Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğluma bugün çok özel bir sürpriz yapacağım. Ama sürprizden önce videoyu beğenip kanala abone olan, videoyu sonuna kadar izleyen ve güzel yorumlar atanları YouTube kanalımızda hikaye olarak paylaşıyoruz. Sizi de paylaşmamızı isterseniz dediklerimi yapın. Hadi oğluma sürpriz yapacağım şimdi ben. Oğlum, bebek Tepegöz, uyan oğlum. Saat kaç oldu? Bak sana ne göstereceğim. Uyan hadi oğlum.
Babo lütfen babo. iki yüz elli dakika daha uyuyayım babo lütfen. iki yüz elli altı dakika daha uyuyayım babo.
Oğlum iki yüz elli altı dakika çok uzun. Sen en iyisi yüz kırk dakika uyu oğlum, tamam mı?
Babo yüz kırk dakikada çok kısa babo. Tamam gel seninle yüz doksan altıda anlaşalım.
Tamam oğlum ama yüz doksan yedi yapmam bak. yüz doksan altıda kalkacağım, tamam mı? yüz doksan yedi olursa kemiklerini kırarım.
Yaşasın, yüz doksan altı dakikada uyuyacağım. Çok mutluyum.
yüz doksan altı dakika sonra.
Dülülülüt, dülülülüt, dülülülüt. Oğlum alarm ötüyor bak, kalk ayağa. Hadi oğlum kalk.
Babo kalkıyorum tamam ya. Bu alarmı da hiç sevmiyorum ben, hep ötüp duruyor ya.
Oğlum hadi kalk artık. Bak sana hediye aldım. Hediyeni görmek istemiyor musun?
Ne? Hediye mi? Çok severim. Nerede babo hediyem? Hediyemi göster bana babo. Lütfen babo.
Hazır mısın oğlum? İşte karşında hediyen. İşte hediyen. Burada oğlum. Beğendin mi? Beğendin mi oğlum? Bak aynı sana benziyor.
Uy çok güzel hediye babo. Babo çok teşekkür ederim. Ben ayıcıkları çok severim. Babo çok teşekkür ederim. Şuna bak, çok yeni görünüyor bize. Şuna bak, tertemiz, çok yepyeni bu. Çok teşekkür ederim babacığım. Çok sağ ol.
Ne demek oğlum? Senin için özel olarak çaldım. Cücelerden çaldım ben onu oğlum.
Çok teşekkür ederim babacığım. Bu benim doğum günü hediyem mi?
Evet oğlum. seksen altıncı yaşın kutlu olsun oğlum.
Sağ ol babacığım. Ben de inşallah senin gibi altı yüz doksan iki yaşıma gelirim babacığım.
Gelirsin oğlum. Benim gibi sağlıklı yaşarsan gelirsin. Ben her gün sporumu yaparım. Her gün cüceleri yerim. O yüzden böyle güçlüyüm, kuvvetliyim.
Yaşasın, ben de altı yüz doksan iki yaşında olacağım. Babacığım oyuncağımla oynayabilir miyim? Lütfen.
Tamam oğlum ama çok uzaklara gitme, tamam mı? Hadi koş oyna oyuncağınla. Bebek Tepegöz oyuncağı ile denize gitti. Beraber oynuyorlardı. Ama Bebek Tepegöz'ün bilmediği bir şey vardı. Oyuncak ayısı canlıydı.
Ayıcık hadi sen de suya gelmek ister misin? Benimle oynarsın sen de bak. Bak su çok sıcak. Ne kadar güzel yüzüyorum bak. Hadi gel sen de ayıcık. Oha bu ayıcık dönüyor ya. Bunun içindeki motor bunu döndürüyor herhalde. Ne kadar akıllı ayıcık üretmişler ya. Keşke sen de canlı olsaydın ama ya. Benim hiç arkadaşım yok. Bari seninle arkadaş olurduk.
Gerçekten benim canlı olmamı ister miydin?
Evet ya, çok isterdim. Keşke sen de canlı olsan, beraber yüzerdik burada.
Belki ileride canlanırım ben de, merak etme.
Gerçekten canlanır mısın? Yaşasın, ayıcığım canlanacak. Çok mutluyum. Ayıcığım yakında canlanacakmış.
Ama sen nasıl canlanacaksın ki? Sen ayıcıksın, nasıl canlanacaksın?
Orasını ben bilemem.
Yok ya sen canlanamazsın. Of ya ben de inanıyorum buna ya. Ben kimle konuşuyorum lan? Kendi kendime ayıcıkla konuşuyorum. Lan sen canlı mısın?
Ne canlısı oğlum? Canlı falan değilim. Sen kafayı sıyırdın ondan.
He ya ben de diyorum ayıcık canlı konuşuyor benimle. Neyse canım sıkıldı. Hadi eve gidiyoruz ayıcık. Seninle evde oynayacağım artık.
Tamam hadi gidelim eve.
Neyse eve gideyim hemen. Babam beni beklemesin. Ayıcık hadi kalk ayağa. Ha kalktım hadi gidiyoruz yürü. Babam bizi bekliyor ya. Bu ayıcık da ne uyuşuk çıktı ya. Hadi ayıcık hadi. Gelsene ayıcık.
Tamam sen git, geliyorum ben de arkandan.
Ama ben hadi baba bekliyor hadi. Of ya bununla uğraşıyorum bir de. He? He? Anneciğim bu ayıcık canlandı. Yok ya öyle bir şey olmaz. Şimdi arkamı döneceğim yok olmuş olacak. Öyle bir şey olamaz ya. Tövbe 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 tövbe. Hadi inşallah canlanmamış ol. Çok korkuyorum. Ayıcık anneciğim.
Korkma benden, gel buraya. Hep canlanmamı istiyordun hani. Canlandım, gelsene buraya.
Uzak dur benden, babaya söylerim seni parçalar bak. Git buradan git.
Kim kimi parçalayacak göreceğiz. Bakalım bu gece uyuyabilecek misin?
Ya yürü git pis ayıcık git buradan. Anneciğim babaya diyeceğim seni. Baba nereden buldun bu aptal ayıcığı ya? Babo imdat babo. Babo yardım et babo. Babo yardım et bana babo. Babo.
Lan ne bağırıyorsun oğlum? Salak mısın? Öyle girilir mi eve?
Babo bana aldığın ayıcık canlandı babo. Onu bırakıp kaçtım babo, özür dilerim ama çok korktum babo.
Oğlum ayılar hiç canlanır mı? Aha orada duruyor işte ayın.
Ne durması baba, ben onu denizin orada bıraktım. Anneciğim bunu at baba, bunu evden at baba, lütfen baba. Vallahi kaçarım bu evden, at onu baba.
Oğlum bak şimdi dayağı yiyeceksin benden. Sessiz ol. Ayıcık hiç canlanır mı oğlum? Hem canlanırsa onu yeriz. Karnım aç zaten.
Ya baba beni korkutuyor, ne yemesi baba, ben hayatta yemem ben bunu.
Ben seni yerim ama.
He baba duydun mu? Duydun mu baba, konuştu işte.
La oğlum geç yat şuraya ya. Geç uyu hadi artık. Senin kafan gitmiş çünkü. Biraz yat kendine gel. Çok yoruldun.
Ya tamam baba ya, tamam ya. Of, canlandı işte. Bu çirkin ayıcık canlandı. Gördüm işte, benimle konuştu. Neyse belki babam doğru diyordur. Yoruldum diye kafam gitti. Uyuyacağım ben.
Lan ayıcık. Doğru de bakan bana. Canlandın mı sen?
Yok abi, yemin ederim canlanmadım. Ne canlanması, ben ayıcığım ya.
He ben de öyle düşünmüştüm. Bak yemin de ettin. Canlandıysan seni çok kötü döverim. Kolunu bacağını koparırım. Canlanmak yok tamam mı? Otur oturduğun yerde.
Yok mu korkunç Tepegöz abi, ne canlanacağım, işim gücüm mü yok? Ne güzel oturuyorum işte burada.
He, aferin uslu uslu otur orada ses yapma. Ben de uyuyacağım şimdi. Aferin ayıcığa. Bebek Tepegöz ve korkunç Tepegöz uykuya dalmışlardı.
Ahan da ikisi de uyudu. Şimdi benim uyanma zamanım geldi. Onlar uyuduysa ben uyanıyorum.
Bebek Tepegöz. En sevdiğin arkadaşın canlandı bak. Canlanmamı istiyordun, ben de canlandım.
Hmm, Evet, dünyanın en yakışıklı tepegözü benim. Hmm, Evet evet ben seçildim. Teşekkürler, dünyanın en yakışıklı tepegözü benim, teşekkürler. Ödülümü alabilir miyim? Sağ olun. Ben de sizleri seviyorum hayranlarım. Teşekkür ederim.
Evet Bebek Tepegöz, sen seçildin. Hadi uyan artık. Ödülünü vereyim sana. Kalk ayağa. Uyan Bebek Tepegöz.
Yok ya, uyanmam. Ben dünyanın en yakışıklı bebek tepegözüyüm. Asla uyanmam. Hem rüyada değilim ki ben, bu gerçek.
He he, sen öyle san. Kalktığında sana göstereceğim gününü. Uyan lan artık, uyan.
He? He? Anneciğim kim bağırıyor öyle? Baba sen mi bağırıyorsun? Anneciğim yaklaşma bana. Baba, baba uyan baba. Kaçıyorum ben. Yaklaşma sakın. Yaklaşma sakın bana. Gelme sakın. Lütfen gelme. Ben sana bir şey yapmadım. Lütfen gelme.
Yok ya, gelmem gelmem, merak etme. Neden geleyim ki? Bak gelmedim işte. Neden geleyim?
Baba yardım et baba. Ben kaçıyorum. Git lan buradan git anneciğim. Baba. Yardım et bana baba. Öldürecek bu bizi. Bu ayıcık falan değil bu şeytan ayıcık falan değil bu. Anneciğim ayaklarım acıdı. Baba burada saklanacağım. Gelmez buraya. Babam onu döver şimdi.
Ha oğlum neden bağırıyor benim oğlum? Kim attırdı la benim oğlumu? La sizi gebertirim, benim oğluma biri mi sataştı lan? Bebek Tepegöz, Bebek Tepegöz oğlum neredesin? Neredesin oğlum? Yatağında da yok bu çocuk. Lan ayıcık sen mi yaptın lan oğluma bir şey? La seni geberteceğim. Sen canlandın ha. Ben sana canlanma dememiş miydim oğlum?
Benden kaçtı oğlun. Önce oğlun, sonra sen. Gel buraya da yüzleşelim. Oradan beni tehdit etme, gel aşağı gel hadi.
Ula ben şimdi sana sormaz mıyım? Sen benim oğluma. Sen benim oğlumu korkutursun ha. Nerede la oğlum? Çabuk söyle. Bak seni gebertirim. Nerede oğlum? Çabuk söyle.
Merak etme, oğluna kavuşacaksın. Sen hiç merak etme. Birazdan oğlunla ikinizi birbirinize kavuşturacağım. Ama bu dünyada değil, o ayrı konu. <laughs>
Ula seni oğluma hediye olarak çalmıştım. Seni şimdi paramparça edeceğim. Sen bittin oğlum. Sen bittin.
Ben mi bittim, sen mi bittin? Hareketi seyret şimdi.
Ne hareketi lan? Ne hareketi? Ne diyorsun lan sen, ne oluyor? Oğlum iki kişi mi döveceğiniz beni lan? Ulan isterseniz elli kişi olun oğlum. Hiçbir şey fark etmez. İkinizi de bitireceğim.
Arkana bak, arkana. Arkana bak bir de.
Ne var lan arkamda? Ne var oğlum ar- arkamda? Şu çirkinliğe bak. Üç kişi mi? Başka var mı? Dört. Dört kişi. Bak. Konuşarak anlaşalım tamam. Kavga etmeye gerek yok.
Kavga etmeyeceğiz ki. Seni oğluna kavuşturacağız. Kavga etmeyeceğiz, merak etme.
Ulan şimdi ben sizin var ya. Lan beni delirttiniz. Delirttiniz lan beni. Lan beni delirttiniz. Delirttiniz lan beni. Siz Benim oğlumu yok döversiniz ha. Benim oğluma nasıl saldırırsınız lan? Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın. Gel buraya. Sıra sende, gel buraya. Ula bir de yeniden çıkıyorlar. Gelin la buraya. Hepinizi geberteceğim. Siz nasıl benim oğluma? Benim oğlumu nasıl korkutursunuz lan? Oğlum nerede? Oğlum nerede? Gelin la buraya. Sizi pis ayılar sizi. Sizi hayvan ayılar sizi. Lan siz benim oğluma nasıl saldırırsınız? Hepinizi gebertirim. Evimi yaktım. Sizin yüzünüzden evimi yaktım lan. Oğlum lütfen geri gel. Geri gel oğlum. Bütün ayıcıkları öldürdüm oğlum. Geri gel lütfen.
He? O sesler ne? Babo geldim, babo geldim. Geldim, babama saldırıyorlar. Babo. Babo iyi misin babo? He? <laughs> Öldürmüş babam onu. Ne oldu lan? Hani bizi öldürecektin? Ne oldu lan? Ayıcık. Lan şimdi benim senin üstüne tepinmez miyim? Allah sana, al sana, al sana, al sana. Boğul la boğul. Al sana. Sen bizi öldürecektin ha? Ben dedim sana baboya söylersem sizi gebertir diye. Teşekkür ederim babacığım, teşekkür ederim. Babo yatağın yanıyor babo.
He, yatağım yanıyor. Ula bunlar beni delirttiler ya. Ne yaptığımı bilmiyordum ki ben.
Babacığım gel söndürelim hadi. Yaşasın, teşekkür ederim benim kurtarıcı babam.